Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar, ilk öncelikle ben Hazar. Bugün sizlerle beraber TopFollow'da son güncelleme geldi. üç nokta yedi ve üç nokta altı olmak üzere ard arda geldi güncellemeler. Bugün sizlerle beraber bu güncellemelerde ne değişti ve en ince ayrıntısına kadar ineceğiz bugün. İlk- Arkadaşlar ilk öncelikle elmas bölümü geldi. Bu elması herkes soruyor. Çok sorular alıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle elmas ne işe yarıyor? Bundan bahsedeyim ben size. Elmas arkadaşlar burada e, settings işareti var, ona basıyoruz ve bedava madeni paralara basıyoruz. Kodlar diyor. Kodlara tıkladığınız zaman arkadaşlar, evet, burada benim kodum var. Şimdi ben bu kodu paylaştığım zaman bu kodu girenlerden ben coins kazanıyorum. Yani coins dedim, pardon, elmas. Artık elması döndü. Eskiden coins'ti. Şimdi buradaki şablonda ben bin kişiyi tam referans etmişim. Uygulamaya ben bin kişi getirmişim ve bana seksen bir bin elmas hediye vermiş. İki günlük bir kazanç arkadaşlar bu elmas. Bir buçuk günlük. Şimdi bu elmasla ne yapabiliriz? Takipçilere geliyoruz. Bu benim hesabım. Buradan al dediğim zaman sekiz bin elmasla da ödeyebilirim ben bunu. sekiz bin coins'te de ödeyebilirim ben bunu. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Elmas takipçi almanıza yarar. Peki, yani elmas kasamazsınız. Elması referanslar size getirtebilir ancak. Hani anlatmak istediğim buydu. Size elmaslar referans, yani referans sistemiyle gelebilir ancak. Elması kimseden alamazsınız ya da elmas kasamazsınız. Bir de coins kasabilirsiniz. Coins'te de zaten arkadaşlar dediğim gibi takipçi de alabilirsiniz coins'te. Ama elmas'ta da alabilirsiniz. Yeni güncellemelerden bir iki bu. İkincisi arkadaşlar şimdi şöyle bir durum oluştu bu son güncellemede. V P N'yi ben çok zor buldum. V P N'yi India olmak üzere bağlanın. India ülkesine bağlanın. Anlatmak istediğim bu. India ülkesine bağlanırsanız arkadaşlar V P N'den asla engel yemezsiniz ve uygulamadan da atmaz. Bad Request e, şey sıkıntısı yaşayan arkadaşlarımız var. İşte Bad Request artık ne demekse bakmadım da anlamına. Ama onun da çözümü çok kolay arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Uygulamanın üzerine basılı tutuyoruz. Uygulama bilgileri diyoruz. Evet, yükleniyor şu an. Buradan depolama diyor gördüğünüz gibi. Depolamaya tıkladığımız zaman burada veri sil ve ön belleği temizle dediğiniz zaman arkadaşlar hallolmuş olacaktır. Şimdi ikinci konumuz, pardon üçüncü konumuz ise referans nasıl kasabilirim ben? Ben elmas kazanmak istiyorum ama nasıl kazanacağım ben bu elması diye soranlarınız var biliyorum.
Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle hızlı elmas kasabilmeniz için buradan hemen e, çıkıyorum. Burada Telegram kanalı var. Şuradan Telegram kanalına görüyorsunuz. Settings işareti. Telegram kanalı diyor. Buna tıkladığınız zaman size iki seçenek sunacaktır. Google Chrome'la bağlanma ve Telegram'la bağlanma. Ben Telegram uygulamasını indirdim ve oradan da üç hesap açtım. Şimdi Telegram uygulamasına giriyorum. Telegram uygulamasından arkadaşlar tek hesapla yapmayın. üç hesap açın. Bir de Parallel Space kullanıyorum ben arkadaşlar. Parallel Space'ten de üç hesap açtım. Toplam altı hesapla ben bu Telegram kanalında paylaşım yapıyorum ve hızlı hızlı referans kasabiliyorum. Şimdi bu hesapları nasıl açabilirsiniz? Yabancı numaralar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir tek bu arkadaşımın numarası Türk. Onu da zaten sansürlerim. Evet, şimdi ben bunu nasıl yapabilirim? Yabancı numaralar üzerine nasıl açabilirim diye soranlarınız oluyor. Bunu önümüzdeki videoda en ince ayrıntısına kadar anlatacağım sizlere. Şimdi anlatamam çünkü video çok uzayacak. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz da bu kadardı. Kendi referans kodumu, yani benim referans kodumu girerseniz arkadaşlar çok memnun olurum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, bol kazançlar.